Evet değerli arkadaşlar, 9. sınıf tarih dersi, tarih dersinin ilk ve orta çağlarda Türk Dünyası ünitesi. Bu üniteden bazı konuları işlemiştik. İsterseniz şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Uygur Devleti'nde kalmıştık. Uygur Devleti haritada görüldüğü üzere işte Aral Gölü ile Çin Seddi arasındaki bir bölgede yaşadılar. Karabalasagun başkentleri olacaktır. Bu bölgede önceleri işte Uygurlar Orhun, Selenga nehirleri civarında yaşarken daha sonra Karluk, Basmil boylarının da desteğini alıp bu bölgede kurulu olan bir Türk devleti vardı. Uygurlardan önce kimdi? İkinci Göktürk Devleti. İkinci Göktürk Devleti'ni yıkıp Uygur Devleti'ni kurdular ve 744 tarihinde Bilge Kül Kağan önderliğinde bağımsız bir devlet oluşturacaklardır. Başkentleri tekrar söyleyelim. Karabalasagun'dur. Karabalasagun ismi bize yabancı değil. Çünkü nereden biliyoruz? Asya Hun Devleti'nin başkenti de buraydı. Karabalasagun veya diğer ismiyle Ordu Balık kenti. Türklerde balık kent demek, yani ordu kent anlamına geliyor. Uygur Devleti Türk tarihinde diğer Türk devletlerine benzemez. Bir yönüyle diğer Türk devletlerinden tamamen ayrılır. Türklerde din değiştiren ilk Türk devleti Uygur Devleti'dir. Maniheizm dinini kabul ettiler. Büyük Han zamanında Çin'le iyi ilişkiler kurdular ve oradan Maniheizm dinini alıp kabul ettiler. Maniheizm dini et yemenin yasak olduğu bir din. Bu yüzden dolayı Türkleri zayıflatacaktır. Hareketsizliğe sevk edecektir. Savaşçılık özelliklerini yavaş yavaş Türkler yitirmeye başlayacaklardır. Fakat Maniheizm dini Türklerde bilim, sanat, edebiyatın ilerlemesine de olumlu etki yapacaktır. Moyençur zamanında Uygur Devleti Çin'i vergiye bağlamıştır. Demek ki güçlü bir devlet oldular. Çin'i vergiye bağlayacak kadar güçlü bir devlet oldular. Maniheizm dinini kabul ettikten sonra Maniheizm dininin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Mabette ibadet yapma zorunluluğu var. Şimdi bunlar büyük mabetler yaptılar. Maniheizmin dinin gereği büyük mabetler yaptılar. Türkler aslında göçebe bir topluluktu. Fakat bu mabetleri yapıp bu dine geçtikten sonra artık göç etmeyi bıraktılar. Çünkü mabedi taşıyamadılar. Bu yüzden dolayı yerleşik hayata geçen ilk Türk boyu veya Türk devleti Uygurlardır. Yerleşik hayata geçince artık ekonominin temeli tarım olmaya başladı. Biliyorsunuz göçebe yaşamda ekonominin temeli hayvancılıktı. Fakat yerleşik hayata geçince Uygurlarda ekonominin temeli yavaş yavaş tarım olmaya başlayacaktır. Bir müddet sonra da Uygurlar tamamen tarım ekonomisine geçeceklerdir. Çin'le dedik ki iyi ilişkiler kurdular. Evet, iyi ilişkiler sonrası Çinlilerden kağıt yapımını öğrendiler. Matbaayı kullandılar. Sanat anlayışları değişti. Türk tarihinde görülmeyen mabetler, büyük heykeller yapmaya başladılar. Fakat Daha sonra Uygurlar İslamiyet'e geçeceklerdir. İslamiyet'in özellikle bugün Doğu Türkistan dediğimiz kısımda İslamiyet'in yayılmasında etkili olacaklardır. 840 tarihinde Kırgızlar tarafından yıkılacaklardır. Tekrar söyleyelim, Maniizm Uygurların savaşçılık özelliklerinin zayıflamasına sebep olacaktır. Uygurların diğer bir özelliği minyatür sanatını Türklerde ilk defa kullanan Türk boyu Uygur boyudur. Yıkıldıktan sonra ise göç edeceklerdir. Bu göçlerden ilki Çin'in kuzeyine göç eden Sarı Uygurlar olacaklar. Sarı Uygurlar günümüzde Kuzeybatı Çin'de yaşamaya devam etmektedirler. Diğeri ise Beşbalık, Tufan, Hoça, Kaşgar'ı içine alan Tufan Uygur Devleti'dir. Bu devlet Orta Asya'nın ticaret yolları üzerinde olduğu için ekonomik yönden zenginleşmişlerdir. Fakat daha sonra onlar da zayıflayacaklardır, yıkılacaklardır. Tufan Uygurları günümüzde Çin'e bağlı Doğu Türkistan Uygur Özerk bölgesinde yaşamaktadırlar. Arkadaşlar isterseniz diğer bir konu başlığına geçelim. Türk devletlerinde töre. Biliyorsunuz Türklerde töre çok önemli bir özelliktir. Türklerde töre neye denir? Töre aslında sözlü hukuk kurallarıdır. Töre peki nasıl oluşur? Töre birincisi zamanla halk arasında alışılagelmiş uygulanan şeylerden töre olur. Peki törenin kaynaklarından bir başkası ne? Kurultay kararları. Biliyorsunuz Türk devletlerinde Hakan'ın danışma organı kurultay denen bir meclis vardı. Burada devlet yönetimiyle ilgili kararlar alındı veya halkın yaşayışıyla ilgili kararlar alınırdı. Bu kararlar da törenin kaynaklarından biridir. Üçüncüsü Hakan'ın buyrukları, emirleri de yine töreyi oluşturmaktadır. Peki töre nedir? Töre sosyal düzeni sağlayan örf, adet, gelenek, ahlaki değerlerden oluşan bir hukuk düzeniydi. Töre bağlayıcıydı. Herkes uymak zorundaydı. Hatta Türk kağanları töreye göre adaleti sağlamakla görevliydiler. Orhun kitabelerinde de töreden bahsedilmektedir. Özellikle Orhun kitabelerinde devleti töreyle eşdeğer tutmuşlardır. Abidelerde şu cümleler çok önemlidir. Ey Türk budunu, ey Türk milleti, devletini, töreni kim bozabilir? Derken burada törenin devletle eş tutulduğunu görmekteyiz. Töre en önemli değeri olan adalet bu yüzden mülkün yani devletin temeli olarak Türklerde kabul edilmiştir. Töre. Türklerde peki yönetim anlayışı nasıldır? Türklerde Han, Hakan, Kaan unvanını taşıyan hükümdarlar tarafından yönetilmişlerdir. Egemenliğin ilahi kaynaklı olduğu görülmektedir. Buna Türkler, eski Türklerde kut anlayışı diyoruz.
Kut, Tanrı tarafından hükümdara verilen yönetme yetkisidir. Orhun yazıtlarında Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükseltmiş olan Tanrı, il veren Tanrı, burada görüyoruz ki hükümdara yönetme yetkisini Tanrı vermiş. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar, bir teokrasi değildir Türklerdeki bu kut anlayışı. Neden değildir? Tanrı Kağan'a bu yönetme yetkisini vermiş ama Tanrı Kağan'a şunu demiş: ben sana bu yetkiyi verdim, sen istediğin gibi ülkeyi yönet. Yani benim kurallarıma göre değil, kendi kurallarına göre yönet. Teokrasi olabilmesi için ne lazımdı? Din kurallarına göre devletin yönetilmesi lazımdı, değil mi arkadaşlar? Burada din kuralları geçerli değil. Tanrı bu yetkiyi vermiş fakat Hakan kendi kurallarını uyguluyor. Ülke hanedanın ortak malı sayılmış ve kut hanedanın bütün mensuplarına ortak bir özelliktir. Bunun yanında boy beylerinden oluşan danışma meclisi de Hakan'a ülke yönetiminde önemli yardımlar sunmaktadır. Kurultayda önemli devlet meseleleri görüşülür, karara bağlanırdı arkadaşlar. Şimdi isterseniz devlet yönetiminde Türklerde, eski Türklerde devlet yönetiminin nasıl olduğuna bir bakalım. Devlet dediğimiz doğu batı şeklinde bir ikili teşkilat vardı. İkili teşkilat diyoruz biz buna. Eski Türk devletlerinde, hatta İslamiyet sonrası Türk devletlerinde bile var. Bunu nerede görüyoruz? Belki daha sonraki konularımızda işleyeceğiz. İslamiyet'i kabul eden Büyük Selçuklu'da bile var arkadaşlar. İşte ikili kardeş yönetimi, doğuda bir kardeş, batıda bir kardeş şeklinde bir yönetim vardı. Doğudaki Büyük Kağan, asıl hükümdar buydu. Batıda ise bağlı yönetici, yani kardeşi, küçük kardeş Yabgu denen bir yönetici vardı. Bunun yanında devlet görevlileri vardı. Devlet görevlilerini mali, idari, adli, askeri olarak ayırırsak, mali idareci, ağıcı dediğimiz hazine görevlisi, idari olarak aygucu dediğimiz başvezir, adli olarak yargan veya yargıcı dediğimiz hakim, Apatarkan veya bugünkü Genelkurmay Başkanı Ordu Komutanı'ndan oluşan devlet görevlileri vardı. Bunlar da Kağan'a, Hakan'a yardımcı olurlardı. Fakat burada unutmayın arkadaşlar, Kağan ve Hakan'ın yönetmede en büyük yardımcısı boy beylerinden oluşan kurultaydı. Evet arkadaşlar, başka bir konumuz Türklerde coğrafya ile oluşan yaşam tarzı. Biliyorsunuz Orta Asya tarımın sınırlı yapılabildiği bir yer. Geniş otlaklar var. Orta Asya Türkleri zorunlu olarak hayvancılığa yönelmişlerdir. Hayvancılık beraberinde konar göçer bir hayatı getirdi. Biz bu hayata bozkır hayatı diyoruz.
Konar göçer yaşamın şartları zordur. Bu zorluk Türkleri mücadeleci yapmıştır. Belki askeri bir toplum olması, mücadeleci bir toplum olmasının sebebi de bu yaşam şartlarıdır arkadaşlar. Bozkır hayatında sınıf ayrımı yoktur. Çünkü herkes konar göçerdir. Konar göçer olan, hayvancılıkla uğraşan, herkesin eşit olduğu bir toplumda sınıf ayrımı bulunmaz. Tarımla uğraşmadığı için Türkler kölecilik de bulunmaz. Türklerde kölecilik hemen hemen hiç rastlanmayan bir şeydir. Coğrafi şartlar bozulunca Türkler bulundukları bölgelerden başka yerlere göç etmişlerdir. Bu da Türk göçlerini doğurmuştur. İsterseniz şimdi bir de Türk göçlerine bakalım. Tarihteki Türk göçleri siyasi ve sosyal olmak üzere iki temel sebebi vardır. Siyasi ve sosyal olmak üzere iki temel sebebi vardır. Bu iki temel üzerinde Türkler göç etmişlerdir. Peki Türk göçlerinin genel itibariyle sebeplerine bir bakalım. Bulundukları bölgenin iklim koşulları değişirse, Orta Asya'da kaynaklarda geçtiği üzere her yüzyılda bir kuraklık yaşanırdı. Bu kuraklık hayvancılıkla uğraşan Türkleri olumsuz etkilediği için Türkler bulundukları bölgeden göç etmişlerdir. Hayat şartları zorlaşıyor bu yüzden dolayı. İklim koşulları değişince hayat şartları zorlaştı ve hayat şartları zorlaşan Türkler başka bölgelere göç etmek zorunda kaldılar. Bulundukları bölgede nüfusun artması, nüfus çoğalınca başka bölgelere göç etmek zorunda kaldılar. Hayvancılıkla uğraşan Türklerin geçim kaynağı, temel geçim kaynağı hayvancılıktı. Ve hayvan hastalıkları yaşanınca başka bölgelere, geçim kaynakları kaybolunca başka bölgelere göç etmek zorunda kaldılar. Türkler arasında boylar arası mücadele hiç bitmez, tükenmezdi. Boylar arasındaki mücadele ve bu mücadeleden bıkan, usanan Türkler, Türk boyları başka yerlere göç etmişlerdir. Dış baskılar, bu dış baskılardan kastımız Moğol ve Çin baskısıdır. Moğol ve Çin baskısından dolayı başka bölgelere göç eden Türk boyları da mevcuttur. Türk göçlerinin belki de önemli sebeplerinden biri ise yeni yerleri ele geçirme, yeni yerler fethetme düşüncesi. Bunun üzerinde biraz duralım arkadaşlar. Neden yeni yerleri ele geçirmek istiyorlar? Çünkü inanış gereği Türklerde hükümdara verilen yetki, yani kut yetkisi sadece Türklere has bir yetki veya Türkleri yönetme yetkisi değildi. Aslında Tanrı Türk Hakanı'na dünyayı yönetme yetkisi veriyordu. Dünya veya cihan hakimiyeti düşüncesi bundan kaynaklanmaktadır.
Bu yüzden dolayı da yeni yerler ele geçirme, dünyaya hakim olma arzusuyla Türkler başka bölgelere göç etmişlerdir. Peki bu Türk göçlerinin sonuçları? Türk göçleri sonucunda bugünkü Türk tarihini incelemek, araştırmak zorlaşmıştır. Çünkü Türkler bulundukları bölgede kalmamışlar. Dünyanın her yerine göç etmişler. Bir Türk boyunu araştırmak için bile birçok bölgeye incelemek gerekiyor. Örneğin Kayı boyu işte Orta Asya'dan başlamış, Horasan bölgesine gelmiş, oradan Anadolu'ya gelmiş, Osmanlı Devleti'ni kurmuş. Bakın ne kadar çok yer dolaşmışlar. Bir Kayı boyunu incelemek bile bir tarihçinin belki de bütün bir inceleme hayatını alabilir. Göçlerin sonuçlarından bir diğeri yeni devletler kurdular. Örneğin göç edenler işte Türk tarihinde büyük devletler kuracaklardır. Büyük Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti, Avrupa'ya giden Avrupa Hun Devleti gibi devletleri kuracaklardır. Gittikleri bölgeleri etkilediler. Özellikle idari, askeri alanda gittikleri bölgeleri etkileyeceklerdir. Diğer toplumlar Türkleri örnek alacaklardır. Özellikle teşkilatlanma ve askerlik alanında toplumlara örnek olacaklardır. Madencilik ve askerlik anlamında toplumlara örnek oldular. Bunu da burada söyleyelim. Bazı Türk boyları göç ettikleri bölgelerde azınlık durumuna düştüler. O toplumla karışıp kaynaştılar, asimile oldular, benliklerini yitirdiler. Türk göçlerinin belki de olumsuz sonuçlarından biridir. Şöyle bir not düşelim. Türkler dünyanın hemen hemen her bölgesine göç etmişlerdir. Her bölgesinde Türk izlerinden bahset. Evet arkadaşlar, Türklerde askeri kültür veya askerlik konusuna bir bakalım. Türkler tarih boyunca askeri kimliğiyle ön plana çıkmış bir millettir. Tabii bu kimliğin oluşumunda yaşadıkları bölgenin şartları etkili olmuştur. Yaşadıkları bölge zor bir bölgeydi. Coğrafi şartları zordu. Burada yaşanan kültüre biz bozkır kültürü diyoruz. Bozkır kültürü sürekli doğayla mücadeleyi gerektiren bir kültürdü. Orta Asya'nın yaşam şartları zordu. Bu zorlukla mücadele eden Türkler mücadeleci bir toplum olmuşlardır. Belki de askeri planın ön plana çıkmasının sebeplerinden biri de yaşadıkları bölgenin bu zor şartlarıdır. Peki Türklerde askerlik nasıldı? Eli silah tutan herkes, kadın erkek fark etmez, herkes askerdi ve bu gönüllülük esasına dayalıydı. Türklerde gönüllü bir askerlik sistemi vardı. Tarihte ilk defa düzenli orduyu Metehan kurmuştur. Metehan milattan önce 209 tarihinde tahta çıkmıştır. Türk hükümdarı olmuştur. Onun tahta çıkış tarihini biz Türk ordusunun kuruluş tarihi olarak kabul ediyoruz. Bugün de Türk ordusunun kuruluş tarihi olarak milattan önce 209 tarihi kabul edilmektedir.
Mete Ağa'nın Türk ordusunu kurduğu kabul edilmektedir. Kurduğu ordudaki sisteme biz onluk sistem diyoruz. Onluk sistem neydi? İşte bugün dahi kullandığımız 10 kişinin başına 10 başı, 100 kişinin başına 100 başı olan sisteme biz onluk sistem diyoruz. Bu sistemi Hunlardan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar birçok Türk devleti, işte Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti gibi devletler kullanmışlardır. Hemen hemen Türk devletlerinin tamamında kullanılan bir sistem haline gelmiştir. Ordunun büyük bir kısmı süvarilerden oluşur. Yani atlılardan oluşur. Bu da hızlı hareket etmelerini sağlar. Savaşlarda kullanılan meşhur bir Türk taktiği vardır. Turan taktiği Türklerle özdeşleşmiştir. Bu Turan taktiği sayesinde birçok zafer kazanılmıştır. Örneğin Mohaç Meydan Muharebesi, Sakarya Meydan Muharebesi kazanılan önemli savaşlardan biridir. Değerli arkadaşlar, bugün size anlatacağım konu burada bitti. İnşallah diğer konularda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.